Rüyada ağaç görmek. Öncelikle rüyanız hayır olsun sevgili dostlar. Rüyada ağaç görmek, o ağacın cinsine, mahiyetine, faydalı ya da faydasız olma gibi özelliklerine göre değişebilir. Her mevsim yeşil kalan, yaprakları dökülmeyen ağaçları görmek, dinde sebat etmeye, zenginliğe, uzun ömre ve rızkın devamına delalet eder. Yaprağını döken ağaçları görmek, ağacın cinsine göre sevinç ya da üzüntüye, fakirlik ya da zenginliğe delalet eder. Tanınmayan ağaç endişe ve şiddete işarettir. Meyveli ağaç Müslüman için salih amele, kafir için hidayet bulmaya, meyvesiz ağaç Müslüman için amelsiz ilme, kendisinden fayda hasıl olmayacak kimseye, bir ağacın altında gölgelenmek, yağmurdan dolayı ağacın altına gelmek ya da korku dolayısıyla bir ağaç altına sığınmak, varlıklı ve iktidar sahibi bir kimsenin himayesine girmeye, rızka delalet eder. Bir takım insanlarla bir ağaç altında bulunmak, kişinin kitap ve sünnete uyduğuna, derelerin, vadilerin ve dağların ağaçları umulmadık yerden rızıklanmasına, bir ağaçta o ağaca ait olmayan meyve görmek, kocasından başka bir erkekten hamile kalan bir kadına, bir ağaçtan o ağacın meyvesi olmayan meyveleri toplamak haram mala işarettir. Her şeyin en doğrusunu Allahu Teala bilir sevgili dostlar. En güzel, en hayırlı rüyalarda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.